Tavşan dudağı, Ranunculus asiaticus, anavatanı Akdeniz bölgesi olan güzel bir bitkidir. Bu bitki, sıcak iklimlerde yetişir ve hoş görünümü ve farklı renklere sahip çiçekleriyle dikkat çeker. Tavşan dudağı, çiçek bahçelerine renk ve canlılık katmak için sıklıkla tercih edilen bir bitki türüdür. Tavşan dudağının en dikkat çekici özelliği, çiçeklerinin şeklidir. Çiçekleri, bir tavşanın dudağına benzeyen benzersiz bir formdadır. Bu da onlara ilginç bir görünüm kazandırır ve çiçek bahçelerinde fark edilmesini sağlar. Tavşan dudağı, farklı renklerde çiçekler açar ve parlak sarı, kırmızı, pembe, beyaz ve mor gibi renklerde bulunabilir. Tavşan dudağı, sadece güzel görünümüyle değil, aynı zamanda faydalı özellikleriyle de tanınır. Bu bitkinin çiçekleri, ilaç yapımında kullanılan önemli bileşenlere sahiptir. Özellikle cilt sağlığı için faydalıdır ve bazı cilt rahatsızlıklarının tedavisine yardımcı olabilir. Ayrıca, tavşan dudağı çiçekleri, çeşitli şekillerde tüketilebilir ve çay olarak da demlenebilir. Çiçeklerin Hint yağı, salata veya çorba gibi yiyeceklere de eklenerek farklı lezzetler elde edilebilir. Tavşan dudağı, bahçe düzenlemesinde de kullanışlı bir bitkidir. Özellikle saksı bitkisi olarak yetiştirildiğinde, balkon veya teras gibi küçük alanlarda bile kolayca yetiştirilebilir. Çiçeklerinin dayanıklılığı sayesinde, tavşan dudağı zorlu hava koşullarında dahi sağlıklı bir şekilde büyüyebilir. Ayrıca, çiçeklerin çeşitli renkleri sayesinde çiçek aranjmanları oluşturmak için de kullanılabilir. Sadece güzellikleri değil, aynı zamanda kolay yetiştirilebilir olmaları sayesinde de popüler bir seçimdir. Tavşan dudağı hakkında her şeyi özetlemek gerekirse, bu bitki doğal güzelliği ve kullanışlı özellikleriyle fark yaratır. Bahçenize renk katmak, cilt sağlığını korumak veya yemeklere farklı lezzetler eklemek istediğinizde tavşan dudağı sizin için harika bir seçenek olabilir. Tavşan dudağı, şaşırtıcı görünümü ve çeşitli kullanım alanlarıyla bitki meraklılarının ilgisini çeken ilginç bir bitkidir. Tavşan dudağı nedir? Tavşan dudağı, bir bitki alan Alchemilla vulgaris olarak da bilinen tavşan dudağıgiller familyasına ait bir bitkidir. Bu bitki, genellikle yirmi ila elli santimetre yüksekliğinde olup, yuvarlak ve tırtıklı yapraklara sahiptir. Yapraklarının üzeri tüylü ve yeşil renkte olan tavşan dudağı bitkisi, çiçeklenme döneminde sarımsı yeşil çiçekler açar. Tavşan dudağı bitkisi, özellikle Avrupa ve Kuzey Amerika'da yaygın olarak bulunmaktadır. Bu bitki, büyümesi için nemli ve gölgeli bölgeleri tercih eder. Genellikle orman kenarlarında, çayırlarda ve yol kenarlarında rastlanır. Tavşan dudağı bitkisi, tıbbi ve kozmetik amaçlar için kullanılmaktadır. Bu bitkinin özellikleri sayesinde, çeşitli sağlık sorunlarının tedavisine yardımcı olabilir. Tavşan dudağının içerdiği flavonoidler, tanenler ve uçucu yağlar ile antioksidan ve antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Tavşan dudağı bitkisi, genellikle çeşitli cilt sorunlarının tedavisinde kullanılır. Sivilce, egzama, yanıklar, yara izleri ve çatlaklar gibi cilt problemlerini gidermede etkili olabilir. Aynı zamanda menstrüel sorunlar, ishal, mide rahatsızlıkları ve iltihaplanma gibi iç sorunların tedavisinde de kullanılabilir. Tavşan dudağı bitkisinin faydalarından yararlanmak için, bitkinin yaprakları genellikle demlenerek çay olarak tüketilir veya cilt üzerinde doğrudan uygulanır. Tavşan dudağı bitkisi, daha pek çok faydalı kullanım alanına sahip olabilir. Tavşan dudağı nasıl görünür? Tavşan dudağı bitkisi, zarif ve çekici görünümüyle dikkat çeker. Bu bitki, salkım şeklinde açan mor renkte çiçeklere sahip olan bir süs bitkisidir. Çiçekler, bitkinin tepe kısmında bulunan uzun saplar üzerinde açar ve zarif bir görünüm oluştururlar. Çiçeklerin yapısı, tavşan dudağının ismini aldığı tavşanın dudağını anımsatır. Bitkinin yaprakları, genellikle yeşil renkte ve kalp şeklindedir. Yapraklar, bitki boyunca düzenli bir şekilde yerleşmiştir ve bitkiye dolgun bir görünüm kazandırır. Genellikle otuz ila elli santimetre uzunluğunda olan tavşan dudağı bitkisi, saksılarda veya bahçelerde yetiştirilebilir. Bitkinin gövdesi ince ve esnek olduğundan, rüzgarlı havalarda dalgalanabilir. Bu, bitkiye hareketli ve canlı bir görünüm verir. Tavşan dudağı bitkisi, bahar ve yaz aylarında çiçek açar ve bu dönemde en göz alıcı haline gelir. Türkiye'nin birçok bölgesinde doğal olarak yetişen tavşan dudağı bitkisi, özellikle bahçe peyzajında estetik bir etki yaratmak için tercih edilir. Yetiştirilmesi kolay olan bu bitki, özel bakımı gerektirmez ve düzenli olarak sulandığında sağlıklı bir şekilde büyür ve çiçek açar. Tavşan dudağı faydalı özellikleri. Tavşan dudağı bitkisi, çeşitli sağlık faydaları ile bilinen doğal bir bitkidir. Aşağıda tavşan dudağının faydalı özelliklerini bulabilirsiniz. Anti-inflamatuar etkiler. Tavşan dudağı bitkisi, vücuttaki inflamasyonu azaltmaya yardımcı olan anti-inflamatuar özelliklere sahiptir. Bu özellikleri sayesinde, eklem ağrıları, baş ağrıları, adet sancıları gibi inflamatuar durumların hafiflemesine yardımcı olabilir. Antioksidan etkiler. Tavşan dudağı bitkisi, yüksek antioksidan içeriği sayesinde serbest radikalleri etkisiz hale getirir ve oksidatif stresin olumsuz etkilerini azaltır. Bu da hücre sağlığını korumaya ve yaşlanmayı geciktirmeye yardımcı olabilir. Antibakteriyel etkiler. Tavşan dudağı bitkisi, içerdiği doğal bileşikler sayesinde çeşitli bakteri türlerine karşı etkilidir. Bu özellikleri sayesinde vücutta enfeksiyon riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Stres azaltıcı etkiler. Tavşan dudağı bitkisi, içerdiği bazı bileşikler sayesinde stres azaltmaya yardımcı olabilir. Bu da sakinleştirici etkileri olduğu anlamına gelir ve uyku problemleri, gerginlik ve anksiyete gibi durumların hafiflemesine yardımcı olabilir. Bunlar sadece tavşan dudağının bazı faydalı özellikleridir ve başka faydaları da olabilir. Ancak, bu bitkiyi kullanmadan önce mutlaka bir uzmana danışmanız önemlidir. Tavşan dudağı kullanımı. Tavşan dudağı bitkisinin kullanımı oldukça geniş bir yelpazeye sahiptir. İşte tavşan dudağı bitkisini farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Tavşan dudağı bitkisini çay olarak tüketebilirsiniz. Birkaç yaprağını kaynar suya ekleyin ve yaklaşık on ila on beş dakika demlemeye bırakın. Ardından süzerek çayınızı tüketebilirsiniz. Tavşan dudağının bu çayı, İltihap önleyici ve güçlendirici özellikleri sayesinde vücudunuzun savunma sistemini destekler ve bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Tavşan dudağı bitkisini doğrudan cilde uygulayabilirsiniz. Özellikle deri yaraları, cilt enfeksiyonları veya egzama gibi cilt problemlerinde etkili olabilir. Bunun için birkaç yaprağı ezin ve cildinize uygulayın. Düzenli olarak uygulandığında, tavşan dudağının antiinflamatuar ve antibakteriyel özellikleri cildinizi iyileştirmeye yardımcı olabilir. Tavşan dudağı yağı, cilt bakımında kullanılabilir. Ciltteki nem dengesini korur ve cildinizi besler. Birkaç damla tavşan dudağı yağını nemlendirici krem veya losyonunuza ekleyerek kullanabilirsiniz. Bu şekilde cildinizin daha yumuşak ve sağlıklı görünmesini sağlayabilirsiniz. Tavşan dudağı bitkisini doğal ağız gargarası olarak kullanabilirsiniz. Birkaç yaprağını kaynar suya ekleyin ve demlemeye bırakın. Ilıdıktan sonra gargara olarak kullanın. Bu yöntem, ağız yaralarının iyileşmesine yardımcı olabilir ve ağız kokusunu azaltabilir. Tavşan dudağı bitkisini kullanırken dikkatli olmak önemlidir. Herhangi bir alerjik reaksiyon veya yan etki gelişirse, kullanımı bırakmalı ve bir doktora danışmalısınız. Unutmayın, bu sadece birkaç kullanım alanına örnek veren bilgilerdir. Tavşan dudağı bitkisini farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Ancak, herhangi bir doğal ürünü kullanmadan önce daima bir uzmana danışmanız önemlidir. Tavşan dudağından nasıl yararlanabilirsiniz? Tavşan dudağının birçok faydalı özelliği vardır ve birçok yönden kullanılabilir. İşte tavşan dudağından nasıl yararlanabileceğiniz hakkında bazı bilgiler. Cilt bakımı. Tavşan dudağının özü, cilt üzerinde birçok faydalı etkiye sahiptir. Antioksidan özellikleri sayesinde cilt hücrelerini yenileyebilir ve cildin doğal elastikiyetini artırabilir. Aynı zamanda ciltteki kızarıklık ve tahrişi azaltabilir ve sivilce ve akne gibi sorunlara iyi gelebilir. Tavşan dudağını cildinize direkt olarak uygulayabilir veya doğal cilt bakım ürünlerinin içerisinde bulabilirsiniz. Yaraların iyileştirilmesi. Tavşan dudağından elde edilen öz, yaraların daha hızlı iyileşmesine yardımcı olabilir. Kesikler, yanıklar ve diğer cilt yaralanmaları üzerinde doğal bir iyileştirici etkiye sahiptir. Tavşan dudağını temiz bir pamuk yardımıyla yara üzerine uygulayabilir ve düzenli olarak kullanarak iyileşmeyi hızlandırabilirsiniz. Anti-inflamatuar etkisi.
Tavşan dudağının antiinflamatuar özellikleri vardır, yani vücuttaki iltihaplanma tepkilerini azaltabilir. Bu nedenle, tavşan dudağından elde edilen özü içeren kremler veya merhemler, artrit, romatizma ve diğer iltihabi durumlarla ilişkili ağrı ve rahatsızlığı azaltabilir. Tahriş olmuş ciltlerin yatıştırılması, tavşan dudağı, tahriş olmuş cildi yatıştırmada etkili olabilir. Özellikle güneş yanıklarından kaynaklanan cilt tahrişleri için kullanılabilir. Sakinleştirici ve nemlendirici özelliği sayesinde cildi rahatlatır ve ağrıyı hafifletebilir. Doğal bir nemlendirici olarak kullanım. Tavşan dudağı, cildi nemlendirebilir ve kuruluğu önleyebilir. Cildin doğal nem dengesini korumasına yardımcı olur ve cildin yumuşak ve esnek kalmasını sağlar. Tavşan dudağından elde edilen özü, doğal nemlendiriciler ve vücut losyonlarıyla birlikte kullanarak daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Tavşan dudağının yukarıda bahsedilen faydalarından yararlanmak için, doğal ve saf tavşan dudağı ürünlerini tercih etmeniz önemlidir. Yan etkileri olabileceğinden dolayı, kullanmadan önce bir uzmana danışmanızda da fayda vardır. Tavşan dudağından nasıl yararlanabilirsiniz? Tavşan dudağı bitkisi, çeşitli şekillerde kullanılabilir ve bazı faydalar sağlayabilir. İşte tavşan dudağı bitkisini kullanarak hayatınızı etkileyebilecek birkaç yol. Tavşan dudağı bitkisi, antioksidanlar ve antienflamatuar bileşikleri içerdiği için cilt sağlığını destekler. Cilt bakım ürünlerinde aktif bileşen olarak kullanılabilir ve cildinizin parlak ve genç kalmasına yardımcı olabilir. Tavşan dudağı bitkisi aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirebilir. Bağışıklık sisteminizi desteklemek için bitkinin kurutulmuş yapraklarını çay olarak tüketebilirsiniz. Antioksidanlar ve vitaminler içeren çay, grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıklardan korunmanıza yardımcı olabilir. Tavşan dudağı bitkisi, sindirim sistemini rahatlatmaya yardımcı olabilir. Mide ağrısı, şişkinlik ve sindirim problemleri yaşayan kişiler bitkiyi çay olarak tüketebilir. Bitkinin yatıştırıcı etkisi sindirim sisteminizi rahatlatabilir. Tavşan dudağı bitkisi ayrıca stresi azaltmaya yardımcı olabilir. Stresli bir günün ardından bitkiyi çay olarak tüketmek sakinleştirici etkisiyle rahatlamanıza yardımcı olabilir. Daha iyi bir uyku sağlayabilir ve genel olarak duygusal iyilik halinizi artırabilir. Tavşan dudağı bitkisini kullanmadan önce dikkate almanız gereken bazı yan etkiler vardır. Bitkiye alerjik reaksiyonlar yaşayabileceğiniz için özellikle cilt testi yapmanız önerilir. Ayrıca hamilelik ve emzirme döneminde tavşan dudağı bitkisini kullanmaktan kaçınmalısınız. Tavşan dudağı yan etkileri. Tavşan dudağı doğal bir bitkisel ürün olmasına rağmen bazı yan etkilere neden olabilir. Bunlar genellikle nadir görülen yan etkilerdir. Ancak kullanmadan önce bilmeniz önemlidir. Eğer tavşan dudağını kullanırken aşağıdaki yan etkilerden herhangi birini yaşarsanız, hemen kullanmayı bırakmalı ve bir sağlık uzmanına başvurmalısınız.
Alerjik reaksiyonlar. Bazı kişilerde tavşan dudağı alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Bu belirtiler arasında deri döküntüleri, kaşıntı, kızarıklık, hırıltılı solunum, nefes darlığı ve anafilaksi gibi ciddi reaksiyonlar yer alabilir. Eğer bu tür bir reaksiyon yaşarsanız hemen tıbbi yardım almalısınız. Mide rahatsızlıkları. Tavşan dudağı bazı kişilerde mide rahatsızlıklarına neden olabilir. Bunlar arasında mide bulantısı, kusma, karın ağrısı, ishal veya kabızlık yer alabilir. Eğer bu tür rahatsızlıklar devam ederse, kullanmayı bırakmalı ve doktorunuza danışmalısınız. İlaç etkileşimleri. Tavşan dudağı bazı ilaçlarla etkileşime girebilir ve yan etkilere neden olabilir. Özellikle kan inceltici ilaçlar, antihipertansifler ve diyabet ilaçları ile etkileşime girebilir. Bu nedenle, tavşan dudağını kullanmaya başlamadan önce doktorunuza danışmalı ve mevcut ilaçlarınızı kontrol ettirmelisiniz. Genel olarak, tavşan dudağının yan etkileri nadir görülen yan etkilerdir. Ancak herkesin vücut yapısı farklı olduğu için kullanmadan önce doktorunuza danışmanız önemlidir. Doktorunuz, sizin durumunuza ve sağlık geçmişinize göre en doğru tavsiyeyi verecektir. Tavşan dudağı nedir ve nasıl görünür? Tavşan dudağı, bir bitki türüdür ve genellikle yaprakları kırmızı veya mor renkte olabilir. Yaprakları kalp şeklindedir ve tavşan kulaklarına benzemektedir. Tavşan dudağı nelere faydalıdır? Tavşan dudağı, antioksidanlar, fenolik bileşikler, flavonoidler ve C vitamini gibi birçok sağlığa faydalı bileşik içerir. Bu sayede, bağışıklık sistemini güçlendirir, anti-inflamatuar etkiye sahiptir ve kardiyovasküler sağlığı destekler. Tavşan dudağının kullanımı nasıldır? Tavşan dudağı genellikle çay şeklinde tüketilir. Bir fincan kaynar suya bir iki çay kaşığı tavşan dudağı ekleyerek demleyebilirsiniz. Demleme süresi yaklaşık beş on dakikadır. Daha sonra çayınızı süzerek tüketebilirsiniz. Ayrıca tavşan dudağı, bazı cilt kremlerinin veya losyonların içeriğinde kullanılabilir. Tavşan dudağı çayı nasıl yapılır? Tavşan dudağı çayı yapmak için öncelikle bir fincan kaynar su hazırlayın. Ardından bir iki çay kaşığı tavşan dudağını suya ekleyin ve yaklaşık beş ila on dakika demlemeye bırakın. Son olarak çayınızı süzerek sıcak veya soğuk olarak tüketebilirsiniz. Tavşan dudağı ne gibi yan etkilere sahip olabilir? Tavşan dudağı genellikle güvenli bir bitki olarak kabul edilir. Ancak bazı insanlarda alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Bu nedenle, tavşan dudağına karşı herhangi bir alerjinizin olup olmadığını kontrol etmek önemlidir. Ayrıca, herhangi bir rahatsızlık durumunda veya hamilelik ve emzirme döneminde tavşan dudağı kullanmadan önce bir sağlık uzmanına danışmanız önerilir.